Suçlu suçlu duruyor mu? Rahatladın mı oğlum havluyu yırttığında?
Buluşalım mı seninle?
Ha?
Tabii tabii buluşuruz. Bir sorun yok değil mi? Ben evdeyim.
Mine Fino'nun borç listesi büyüyor.
Ben senin
Havlumu yırttı. Oynaya oynaya çeke çeke bakar mısınız? Ne olacak şimdi? Fino.
Görüşürüz.
Oğlum yırttın havluyu lan. Bakayım açabilecek mi, attım üstüne. Fino. Hadi havluyu aç. Fino. Fino. Oynadı oynadı yoruldu. Örtüyorum bakayım açabilecek mi? Aç Fino. Fino havluyu aç. Hadi oğlum.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Fino.
Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Sağ olun.
Fino. Öyle uyumak yok. Aç havluyu.
Aldım size.
Fino.
Hani şeker
Hadi hatta gidelim. Kalk. Kalk gidelim, gidiyoruz. Hatta gidiyoruz hadi. Bay bay gidiyoruz.
Şeker gibi olmaz mı?
Bak nasıl canlanıyor. Ah numaracı seni. Hangi yorgunluğuna inanalım biz senin? Tilki seni.
Şey yani herhalde.
Tilki uykusu uyuyor.
Böyle tedbir amaçlı.
Hatta gidelim deyince nasıl canlanıyor. Fino. Bak.
Teşekkür ederim çok.
Baba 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 baba. Baba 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 baba. Neler yapıyor bu oğlan? Hatta gideceğiz değil mi oğlum biz? Gezmeye gideceğiz seninle. Hayırlı akşam.